Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün zırh aldım arkadaşlar. Çok harika. Ben biriktirdim yani elmasımı ve yarıştım, biraz daha üç elmas gelmiştim. Yani yarıştığım için e, ve aldım bugün arkadaşlar. Çok en güzel günüm ya benim. Anlamayacaksınız. Hiç de böyle dans etmeme gerek yok yani böyle. Yani çok güzel, denizde bile atlamıyorsunuz. Harika ötesi. Başlıyorum. Hep birinci ben oluyorum arkadaşlar. Harika, bakın içinde ba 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 diyecektim o da. Ba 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 ba. Harika arkadaşlar. Ben buna en bayıldığım aldım. Yani gittim gittim dondum. Dondum dondum. Dondum arkadaşlar. Arkadaşlar dondum. Heh, tamam oldu arkadaşlar. Arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Evet arkadaşlar, en azından düşmez gitti. Şimdi arkadaşlar umarım geri şey alırım. Hmm. Hemen şöyle uçmak istiyorum. Gidiyorum arkadaşlar. Ay, geçmişler ama bayağı geçmişler diyorum. Hı. Evet bayağı geçmişler. Ben bu gidişle birinci de olamam arkadaşlar. Evet buradan uçarak gideceğim. Arkadaşlar açmışlar şimdi de oraya. İnanamıyorum, kapıyı açmışlar bu sefer de. Ben buradan gideceğim. Evet uçamadım yine. Çok sevdim arkadaşlar. Ben bunu şimdi arkadaşlar uçarım ve hemen giderim. Arkadaşlar şimdi gittim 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 ama bunu bu sefer yapamadım. Biraz kastı. Çok kastı yani bayağı. Yani bugün de de sonuncu olmuş oldum. Evet. Yeni gizemli kutu da aldım. İkinci açtım. İkinciyi açtım böyle. Arkadaşlar galiba kıyafetini buldum. Aa, kıyafetini buldum. Evet, çantası çıktı bu şekilde. Ama ben tabii ki de uçmak istediğim için bunu seçtim. <laughs> Çok güzel hareketler. Pembe. Pembe pembe bir kombin yaptım. Çok sevdim. Bu çok seviyorum. Pembeyi çok da e, pembeyi seviyorum ama lilayla bebe mavisini seviyorum. Yani aslında aslında yani arkadaşlar. <laughs> Bir bak oluştu. Arkadaşlar elime bakar mısınız? Aa, şu an bir bak oluşmuş oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Arkadaşlar gitti o. Gidemiyorum. Ya arkadaşlar.
Tamam, bug oluştuğu için gidemiyorum. O yarışmayı da sonuna bırakıyorum. üç, iki, bir, sıfır. Evet, tek sadece bug oluştu yani. Bayağı bir bug oluştu. <laughs> Hadi başlamak istiyorum. Bir bug oluştu çünkü. Ay yine de hala oynama vaktimiz var. Bir daha oynayayım. Hmm. Hadi. Gitsene. Giremedim. Ama arkadaşlar ben bunu çok beğendim arkadaşlar. Büyük heyecanlı. Bu sefer geçemedim ilk defa. Ama bir bak yine de burada oluştu. Burada e, üçün, üç tane yirmi bir para veriyormuş ya. Yani arkadaşlar ben yüzlerde alıyordum. Ama arkadaşlar ya. <laughs> Bu sefer yenemedim. Ha tamam, şimdi oynayabiliriz diye düşünüyorum. Hadi hadi hadi. Tıklayamadım. Tıklayamadım. Kızın da zırhı var diyecektim ama zırhı yokmuş. Yoksa ben beni bile geçerdi hadi. Başla. Arkadaşlar ama arkadaşlar bu benim hayatımın en güzel günü ve en sevdiğim kıyafet kombinim bu arkadaşlar. Hatta benim kıyafet değiştirme yerinde var diyecektim ama göstereyim ben sana. Bir kız Deniz diye bir kız var arkadaşlar. Oynayalım arkadaşlar. Şimdi hızlıca gideceğim arkadaşlar. Hızlı geçmem lazım. Size çok da konuşmayacağım. Çünkü hadi hadi. Kız geçiyor galiba. Buralarda çok da oyalamayacağım. Kasıyor yani. O yüzden burada uçmayacağım. Uçmayacağım için buradan böyle gideceğim. Evet. Tamam. Şimdi arkadaşlar kapılara geldiğimde hiç uçmuyorum arkadaşlar. Farkında mısınız? Çünkü yoksa geçemiyorum. Bakın tam geldim. Çok iyi. Buradan hop diye atlayacağım ve uçacağım arkadaşlar. Buradan da uçtum ve hemen gidelim arkadaşlar. Yaşasın. Birinci olurum ben burada. Labirentten beri hızlıca geçtim arkadaşlar. Yaşasın. Arkadaşlar ben kesinlikle üç tane şey yaparım. Yıldız. Ben bakar mısınız? İlk defa seksen nerede falan yap bitirdim. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Maratoncu yazıyor. Hmm.
Bitti. Arkadaşlar harika mı harika yani ben çok beğendim kıyafetimi. Arkadaşlar bu arada videoyu bitirmek istiyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.